Merhaba arkadaşlar. Bugün havada süzülen bir uçak yapacağız. Malzemelerimiz çok az. Bir A4 kağıdı, makas ve küçük bant parçaları. Bant parçaları yerine yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle kağıdımızı böyle üçgen bir şekilde katlıyoruz üst tarafını. Bakın arkadaşlar, katladık şimdi. Katladık, uçağımızın ilk girişini yaptık. Şimdi uçağın bu geri kalan kısmını da katlayacağız arkadaşlar. Burayı da katladık arkadaşlar. Şimdi bant yardımıyla keseceğiz. Makas yardımıyla burayı kesiyoruz arkadaşlar. Burayı kestik arkadaşlar. Burası kanat yapımında bize lazım olacak. Şimdi geriye bu kısım kalıyor. Bu kısmı da gene böyle katlıyoruz. Böyle katlıyoruz. Tam ortalamamız lazım arkadaşlar. Böyle ortaladık. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunu böyle katladık. O üçgen kısmı böyle. Gene aynı şekilde katlıyoruz. Katladık da gene. Şimdi açıyoruz. Üstünde şimdi çizgiler oluşuyor arkadaşlar. Gördünüz mü, yatay böyle. Şimdi burayı böyle gene katlıyoruz. Böyle tam ortaya gelecek şekilde. Şimdi katladık bunu böyle arkadaşlar. Sonra gene açıyoruz. Sonra gene onu çizginin üstüne yapıyoruz. Sonra gene aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Şimdi yaptık arkadaşlar. Gene böyle şimdi üstünde daha fazla çizgiler çıkmaya başladı. Şimdi katlamaya başlayacağız o çizgilerin üstünden. Katlıyoruz arkadaşlar. Katladık arkadaşlar. Şimdi burayı böyle atıyoruz. Yuvarlak bir biçime getirmemiz gerekiyor. Böyle. Böyle yuvarlak bir biçime getirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi burayı, şimdi o size dediğim kanat kısmını gene keseceğiz. Eşitleyip kesiyoruz arkadaşlar. Katlıyoruz o kısmı böyle arkadaşlar. Böyle katlıyoruz ve kesiyoruz tam ortasını. Kesiyoruz arkadaşlar.
Kestik arkadaşlar burayı. Şimdi bu kısmı atıyoruz. Şimdi bu kısmı böyle bant yardımıyla bantlıyoruz arkadaşlar. Bantladık arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi yuvarlak bir biçim aldı. Şimdi burayı biraz tam yuvarlak şekline getirmek için böyle düzeltiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kopardığım kısmı da gene bir bant yardımıyla ona pervane gibi koyuyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz böyle. Bakın arkadaşlar böyle. Burayı böyle katladık arkadaşlar. Bantladık. Şimdi gene bu diğer tarafı da. Bir dakika arkadaşlar. Uçağımız böyle bir hal aldı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pervanesiyle beraber. Umarım size faydalı bir şeyler yapabilmişimdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.